Şöyle. Yok, kırılmıyor. Bizim camımız neymiş? <laughs> Ya komşunun camı kırılıyor da bizim camımız neden kırılmıyor ya?
Yoksa alüminyum fo- yoksa bizim bizim camımız e, katman kayasından mı yapıldı?
Alüminyum katman <laughs> Neyse. Ha dur, biz kendi kovamızı almaya gitmiştik.
Doğru, bence kovayla oluyor ve kovayı oraya koyup oluyordur bence, kay nasıl kaynatıp oraya koyduğumuz gibi.
Tamam.
Ama o zaman da geri almak da zor oluyor. Hadi bakalım.
Dur bizim kovamız. Ha tamam, banyodaydı.
Banyoda.
Tamam, buradaydı.
Bir bakalım kaç dakika geçmiş.
Kanka bak, bunun uzun olması gerek.
on iki. Hayır hayır.
Hayır bak. Hayır.
Hayır ama o zaman da uzun olmuyor. Sen ciddi misin?
Evet. Ben de böyle videolar koymayı düşünürüm. Tamam.
Ama bende olmuyor ki. Tam oldu.
Tamam, doldu. Şimdi bunu orada ısıtmamız gerek. Tabii komşu bizi görmezse.
Komşu umarım biz ısı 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 bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kanka bu ıs.
Tamam al. Ama şimdi de alamıyor.
Ha ne oldu? Bir şey oldu şemsiyemiz. Hadi deme lan. Buraya girem. Buraya giremiyorum. Heh. Tamam bak. Ha tamam, eriyor eriyor.
Evet. Buna nasıl akıl edemedim?
Kovayla oluyormuş demek ki her şey ya. Heh.
Of, çok az kalmıştı.
Arkadaşlar. Tamam.
Ya hayır.
Hayır. Neyse yakaladı. Ama bak yapacağız yapacağız yapacağız.
Yapacağız evet.
O orada doluyor. Doluyor şu anda.
Hiç bu kadar uzun video çekmem. Şem... Ha, şemsiye. Tamam hadi. Ee, tamam.
Evet arkadaşlar.
Bence bu kadar yeter. E, çünkü so so soğuyacak.
Yok yok. Ne oldu şemsiye?
Neyse boş ver.
Anladım.
Mıknatıs alsana.
Üfle üfle. İyi tamam, mıknatıs.
Soğut orada.
Tamam soğuttum. Aldım. Ya kova gel buraya.
Nasıl ya?
Dur bir.
Aa!
Hayır, ona o orada soğuyacak. O orada soğuyacak sanırım. Ben koşup gitmemiz gerek.
Tamam.
Orada. Orada.
Nasıl görüyorsun ya?
Ya of ya. Yeter.
Piu.
İşini bitiririz.
Kanka bir yapacağın en...
Eri. Soğumuş iyice ya. İyice soğumuş ama. Burada bir dolduramayayım. Dur, ışık, ışığı aç. Neden ışık açılmıyor?
Ya Wilson şimdi.
Heh tamam açtı. Açtım.
Tamam. Dolsun. İyice.
Dol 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 dol.
Fark ettiysen doluyor bak. Dikkat edersen bak.
Evet doluyor. Evet.
Tam bu kadar yeterlidir. Bu kadar yeter.
Tamam. Şimdi gidip orada ısıtmamız gerek.
Koş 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 koş. Ama sabah olmasın evet.
Yoksa hemen bizi görüyor.
Tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Al.
Bekle.
Al sana.
Hemen aldım.
Al.
Ya nerede?
Al işte mıknatısı attım. Sonuç.
Ya mıknatısı nereye attın? Atmadım ki ben. Heh, tamam oldu. Hadi.
Hadi.
Eriyor.
Çok az, çok az.
Çok az kaldı.
Hadi. Evet. Al. Ee,
Tahtalardan açılmıyor.
hepsini at.
Hadi girdik girdik yes.
Girdik.
Hı? Aa bak yine aynı. Bodrum.
Ya neden sürekli Bodrum ya?
Hı?
Artık Bodrum.
Ama bak bir yerdeyiz biz. Biz biz neredeyiz? Abi ha ben bunu hatırladım. Ben buraya geçtiğimde şey olmuştu. Burada bir canavar vardı.
Ne canavarı?
Bak bak orada.
Korkuyor. Korkunç mu?
Evet korkunç.
Nasıl?
Aa diye geliyor birdenbire.
Gölge mi?
Evet gölge.
Yakalanabilir. Yakalanırsak baştan mı başlayacağız bölüme?
Hayır.
Geçeceğiz mi bölümü?
Ama oraya. Şu anda ekran başındakiler. Lütfen gözlerinizi kapatın çünkü ben oraya gitmeye hazırlanıyorum.
Hatta hatta
Kulaklarınızı tıkayın.
Hatta arkadaşlar öne bile sarabilirsiniz videoyu. Sakın sakın bu videoyu gece gecenin köründe izliyorsanız sakın arkadaşlar buraya hemen atlatın arkadaşlar. Çünkü uyurken e, yatakta yanlışlıkla yapab e, altınıza yapabilirsiniz.
Kabusları. Tamam.
Şaka yapıyorum tabii ki de. Ama kol.
Kapat gözünü. Kapat gözünü. Buradan geçince buralara demirler geliyor.
E, biz ne kadar?
Gidemiyoruz.
Ne?
Böyle biz oraya geçince buraya demirler geliyor. Gidemiyoruz.
E, ne zaman gideceğiz?
Bak orada ışığı var. Gözlerim ışık çıkıyor şimdi. Tövbe estağfurullah. He, kapat gözünü, ben gidiyorum. Geliyor geliyor geliyor. Bak orada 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 bak. Bak geliyor bak.
Arkadaşlar.
Lütfen gözünüzü kapatın. Ne oldu? Ee, bak gözünü kapatmadın mı?
Baştan mı başladı?
Yo.
Aa, oradan geçen
Agalar agalar. Tamam biz bunu geçtik saya. Tamam mı? Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben geri dönüyorum. Ha Wilson neymiş ya? Oraya dur. O Wilson'un canavarı sanırım. Ha, bu da buradaymış.
çocuğu bodruma kilitledi ya, herhalde onun gölgesi ölmüş de. Neyse bu bölümü geçtik sayalım hadi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ya.
<laughs> Hadi tamam.
Kaç dakikada? Oo.